Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Torbalı Atatürk Mahallesi'nde bulunan Barış İnternet Kafe'nin senelik bakım ve yeni imaj kurulumlarını tamamladık. Senelik 2 sene önce kurmuştuk bu kafeyi. Barış İnternet Kafe. VIP olarak kuruldu bu kafe. Bilgisayarlar i3, 9. nesil 9100F işlemciler var. Burada RX 550'ler var. Karşıda 1050'ler var. 1060'lar var. 6 GB'lık. Koltukları da Ali Atak'tan aldı. Kafe bu. Oyuncu sistemleri var. Bloody Set var. Oyuncu kulaklar var. Luna. Kulaklar var. Rampage'in kulakları. Kafe bu. Kafenin kurulumunu tamamladık. Bilgisayara iki çeşit sistem attık. Windows 10, iki tane Windows 10 sistem yaptık. Ayrıyeten Windows 8.1 kullanıyordu arkadaş. Daha önce yaptık. 2 sene boyunca ekmeğini yedi bu arkadaş Windows 8.1'in. O sistemde güncelleyip günümüze adapte ettik arkadaşlar. Şimdi masaüstleri böyle. Her açıldığı zaman masaüstünün resimleri değişiyor. Şimdi bir tane makineye oturalım. Neler yaptık birlikte inceleyelim. Masa 3'e yol verir misin abi? Masa 3'e yol verdi. Barış İnternet, Barış Web Kafe'ye hoş geldiniz. Açılış uyarısı geldi. Pankafe kurduk. Daha önce arkadaş Akınsoft kullanıyordu ama Pankafe daha iyi. Akınsoft ilkel zamanlardan kalma kafe programı benim görüşüm. Şimdi bilgisayarların ilk önce özelliğine bakalım. Bilgisayarlarda 9100F işlemci var. Her makinede 16 GB RAM var. Dediğim gibi 3 çeşit ekran kartı var. RX, bunlar RX ilk aldığı için RX aldık. Ondan sonra kafeye 1050 1060 ekran kartları alındı. 27 monitörler var. 75 Hz Samsung. Karşıda da 27 Philips monitörler var. Masaüstümüz bu şekilde kurduk. Her şeyi hazırladık. Şimdi kurduğumuz online oyunlar. Zaten hep standart şeyleri söylüyorum her videoda. Benim sistemim tek tiptir. İstediğim türlü şey yaparım. Yaklaşık 41 tane online oyun kuruldu kafeye. Multiplayer oyun yaklaşık 139 tane kafe içinde multiplayer oyun var. Sunucumuz çok iyi cevap veriyor. Altyapı kafenin çok iyi. Hiçbir türlü gecikme, takılma, donma yok kafede. İlk önce aksiyon macera oyunları. Yaklaşık 115 tane aksiyon macera oyunu var. Direkt geliyor bu şekilde. Yarış oyunları. 33 tane yarış oyunu var bu şekilde. Bütün son VIP oyunlar hepsi var. Avcılık oyunlarımız 2 tane var. Kop oyunlarımız bu şekilde. Çocuk oyunlarımız, ufak tefek çocukların oynayacağı oyunlar. Dövüş oyunları ufak tefek. Eğlenceli oyunlar. Bilgisayara kurduğumuz yeni oyunlar. En son bütün oyunlar var zaten. Burada ne var? En son oyunlardan Assassin's Creed Valhalla var görebildiğim. Call of Duty'nin World War 2 Shadow War var burada gördüğüm. Cyberpunk var yeni oyunlarda. Dangerous Driving var. Burada PES 21 var göründüğüm. Burada Far Cry'in yenisi var. Bu şekilde. Oyunlar bu şekilde. GTA 5'in yenisi var.
Oyunlarımız bu şekilde. Vereceğin yani yarışın her şeyin yenisini attık arkadaşlar. Tek düze bir sistem olmasın dedik. Her oyundan koyduk sisteme. Spor oyunları, kurduğumuz spor oyunları bu şekilde. Korku oyunları, korku oyunlar da tabii standart oyunları koyduk. Küçük oyunlar göstermeye bile gerek yok. Savaş oyunları, Counter Half-Life tarzı kapışmalı savaş oyunları. Simülasyonlar bu şekilde. Fazla simülasyon koymadık. Bu kafe oyun, online oyun kafesi olduğu için oyunlara daha çok ağırlık verdik. Yaklaşık 282 tane normal oyun, 134 tane multiplayer oyun, 43 tane de online oyun kurduk bu şekilde. Gayet iyi açılıp kapanıyor sistem. Bir yeniden başlatayım bilgisayarı. Bilgisayarı kapatalım, açalım. Bir açılış, kapanış açılışını da görelim. Serverımız orada. Serverımızda ne var? Aynı 9100F işlemci var. 3 tane 250 SSD var. 4 TB hard disk var. 3 Ethernet çıkışı verdik. Bir onboard, 2 tane de harici kartla bu sisteme destek veriyor. Yaklaşık 20 bilgisayara göre yapıldı bu kafe ama pandemi nedeniyle bir dolu, bir dolu, bir boş, bir dolu, bir boş. O şekilde yapıldığı için aralarda hep boş makineler var. Oralarda pandemi geçtiği zaman düzelecek inşallah. Allah'ın izniyle şu pandemiden, şu pislik hastalıktan bir kurtulalım. Şu an bilgisayarın açılışını görüyoruz. İki çeşit daha sistem var. Onları da gösterelim isterseniz ya da kafe full. Ben bugün buradayım. Kafe full dolduğu zaman zaten görünecek sistem. Bu şekilde açılıyor bilgisayarlar. Hayırlı uğurlu olsun Barış'a. Bir sene, iki sene önce bir kurduyduk. Güle güle kullansın. Kullandı zaten.
Evet.
Sorun yaşamadı.
Pandemi biraz yıprattı ama yine ekmeğini yedik. Sağ ol, eline sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun. Zaten fiyat olarak zaten en uygun fiyata ben kuruyorum piyasada.
İnşallah bundan da ekmek yiyeceğiz.
En iyi işçiliği gene ben yapıyorum piyasada kendime göre. Çünkü hazırcılar yapar. Hazırcılar ver 3 ver 5 bir günde kurar gider ama ben bir güne değil, sistem sağlam olana kadar bu işi yaparım. Teslim eden çıkarım. Benim garantim kapıya kadardır. Bu adam bu sisteme iyi bakarsa ki iki sene boyunca iyi baktı, ekmeğini yedi ama bu sisteme yabancılar dokundursa, sağ sola oynatırsa, kendi çok oynarsa, bizi destek vermeden kendi müdahale ederse
Kapıdan çıkınca garanti vermiyorsun. <laughs> Masanın açılış süresini gösterecektim hocam.
ya bilgisayar ortalama 40 saniyede açılıyor. Bu imaj biraz normal. 40, 35-40 saniyede açılıyor. Normal yani o açılış süresi. Yani normal. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese işler kolay gelsin. İzmir Torbalı'dan Ferdi Yeşildağ.